Günaydın köprümüze hoş geldiniz.
Merhabalar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Özgür sen nereye gidiyorsun?
Okula,
Evet, ben nereye gideceğim?
işe,
Evet. <laughs> Ya anneciğim çok güzel olmuşsun ya. Çok çok tatlı olmuşsun. Okuldan sonra da sana bir sürprizim olacak.
şaka yapacağız.
Şeker olacak. <laughs> Tamam o olsun. Şimdi okula gidiyoruz.
Baba görmesin.
Okula gidiyoruz. Ee, sonra kahvaltı falan hazırlayacağız. Hadi gidelim bakalım. Hadi yürü bakalım bebeğim benim. Evet eve geldik. Kahvaltı hazırladık. Bakın kim var burada. <laughs> Yengoş. Niye o kadar?
Mama.
Ha mama.
Mama yiyecek çünkü benim
Mama yiyecek onu bekliyor. Sucuk seviyor mu?
aşık. Sucuk, turşu, zeytin, şalgam, ayran.
Evet.
Böyle şeyler.
Kızım sen Adanalı falan mısın?
Galiba. Adanalı komşumuz bize has şey getirmiş Fatoş abla. Şalgam. Onu verecek bugün bana. Bakalım içecek mi nefes.
Ha, acı olmasın.
Acısız getirmiş işte.
Ha. Evet. Mert'i de çağırdık ama o uyuyor. Şimdi biz kendimiz kahvaltı yapacağız. Afiyet olsun.
Anne de anne.
Anne niye güzelsin?
Öz Özgü dün ayakkabılarını giymiş.
Neden güzelsin annem?
Sana gösteriyor bak.
Çok güzel.
Yürü bakayım nasıl yürüyorsun.
Çok güzel. Bezin taşmış. Bezine bak.
Bak bak.
Çok güzel.
Bak hoşuna gitti.
Nefes de yine böyle yap.
<laughs> Çok hoşuna gitti.
Gel bezini değiştir. <laughs> Bezine bak Allah aşkına.
Artık bezi bırak kızım be.
He.
Bırak abi oynasın. Beğenmedin mi? Beni mi izliyor?
Kahvaltıdan sonra evi toparladım. Birazcık dinlendim. Şimdi Özgü Duru'yu almaya gidiyorum okula. Normalde bugün kuaföre de gidecektim ama e, salı günleri kuaförlerin kapalı olduğunu unutmuşum. O yüzden gidemiyorum. Yarın gideriz artık.
Böyle bekliyorum.
Efendim? Neyi? Ha, yoldaydım. Evet geliyordum seni almaya.
Çoraplarımız ne olmuş? Bas bakalım. Ters mi giyiyoruz? Ters giyiyoruz.
Herkese ikinci günden merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Şeref babamlar dün köyden geldiler. Kahvaltıyı çağırdım. Şimdi burada ablamlar, Sedalar hep birlikte kahvaltı yapacağız. Afiyet olsun.
Kucağıma versene be.
Ya bir bakayım size hele. Nefes. Dayılarını kavga ediyorlar dayıları için. Dayılarım dayılarım al.
Top için mi dayıları için mi?
Heh.
Topu ağzına sokma, ağzına sokma.
Heh. Evet kızlar buraya bakın. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Gitme, gitme.
Kutlu.
Bu da gitmek istiyor.
Ne oldu dayı özleminiz? Bak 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 bak. Yahu hemen yapıyorsun aynısını nefes. Düşeceksin yengecim düşersin oradan yengecim düşersin. Vallahi tırsıyorum bak. Ay. Ne? e? Murat seni çağırıyor.
Geliyorum şimdi.
Gitti mi? Gitti mi dayı? Gitti. Gel de dayı, gel dayı, gel. <laughs> Dayı gel. Dayı gel. Söyle. Sen ne yapıyor Allah'ım? Bu da bir ayak bulsa da gitse yanına. <laughs> Masaya, sandalye. Ağzını burnunu yerim. Hadi in. İn nefes. İn. Bana mı geleceksin? Nefes üstüne düşersin çocuğuna. <laughs> E, sokmayın ağzına.
Anneciğim düşeceksin ama düşeceksin Zeynep hala.
Dur tutuyorum. Bu ne surat? Gelmek istiyorsun.
Ya bir beni çek beni bak bir şey anlatacağım size.
Hemen.
Bir, bir ta- şeye bir tane
Dur. Dur abla bir dakika. Bir dakika abla.
bir tane fotoğraf koydum Instagram'a.
Hı.
Altına birisi yazmış ki e, kızının adı çok güzel ama hep Zeynep Hala diyorsun ona. Niye Zeynep Hala diyorsun? Düzeltmiyorsun kendini de Zeynep Ala de. Ben ne zaman bunu Ala!
Zeynep Ala'ya halı mı anlıyormuş?
Ala diyorum ya hala diyormuşum.
Ha.
Diyemiyormuşum ya.
Ala. Allah.
Şefet Ala. En güzel benim özgürlüğüm söylüyor. Şefet Ala diyordu.
Artık şepet ala demiyor. Zeynep hala. Zeynep. Zeynep. Ya senin suratını yiyeyim ya. Yürüyüş Allah'ım Allah. <laughs> Bu nasıl bir gidiş yengeciğim? Öyle bir gidiş şekli yok. Bak seni çağırıyor.
Kahvaltıdan sonra herkes gitti. Ben de yemeği yapacağım. E, mantar sote yapacağım. O yüzden şimdi böyle bir soğanımı yıkadım, doğradım. Doğramadım daha doğrusu. Şimdi doğrayacağım. Kavuracağım. Sonra biberlerimi doğrayacağım. Biberlerimi e, atacağım salçayla birazcık. Sonra da mantarlarımı doğrayacağım, atacağım. Ve e, baharat, kekik çok önemli, çok yakışıyor. Kekik, tuz, işte e, karabiber, pul biber hepsinden atacağım ve hazır olacak. Soğanı, biberi koydum. Salçayı da şimdi ekliyorum. Bir de sarımsak ekleyeceğim. Çok lezzet veriyor sarımsak tüm yemeklere. Şimdi böyle bir kavuruyorum. Mantarları koydum. Şimdi bir tereyağı attım. Tereyağı da çok yakışıyor mantar soteye. Bunları da güzel bir kavuracağım. Birazdan suyunu salacak e, mantar. Suyunu e, salınca suyu bitene kadar kavuracağız. Çünkü o zaman ya suyu bitince anca pişmiş oluyor bence. Ya ben diri sevmiyorum mantarı yumuşak seviyorum. Sonra da baharatlarını atacağız ve bu kadar. Şimdi biz yemeğimizi yedik ve Zeynep Ala'lara yani Pınar ablamlara gidiyoruz çaya. Çay yaptılar. Normalde e, ta iftardan önce falan gidecektik onlara. Biz hastalandık, Sedalar hastalandı. <laughs> Bir türlü gidememiştik. Uzun zaman oldu. O yüzden şimdi bugün çaya çağırdılar. Yarın da annemler dönüyor Karasu'ya. Son kez hep bir, yani onlarla birlikte son kez hep birlikte olacağız. Hadi bakalım. Ablama geldik. Abla bu pasta ne?
Bu pasta?
Rıdvan abi mi almış? Birinin doğum günü mü?
Yo.
Bir şey mi kaçırdık?
Yo. Seda yazdı ya çilekli pasta diye.
Ha.
O da çilekli pasta almış ama biraz dökülmüş.
Ay şu benim ağamdan.
Anne o ne?
Kız
Yedim ben onu.
Şey.
koca yemiş. Ben bahçeye diktim ben şimdi bunu. Hmm.
Bir değişik anne. Ben ilk defa yedim. Hmm, değişik.
Tadı bir böyle ağzında şey bırakan şey değil mi o?
Hayır değil o.
Hı. Şimdi bunu yiyeceğiz. Kesinize bereket. İyi ki doğdun.
Gel Özgüdür.
Hadi gelin.
Mutlu yıllar kızlar.
Nefes gel üf yap.
Kız Kızlara durup dururken pasta kesiyoruz.
Hadi gel Özgüdür gel aşkım.
İyi ki doğdun kızlar.
O biraz mumdan korkuyor galiba.
Gel nefes üfle nefes gel.
Mumda hiç kokmuyordu.
Nefes gel üfle anneciğim.
Hadi bir,
Bak hemen.
İstemiyor galiba.
Nefes.
iki,
İki, üç.
Üç, üfle.
gel üfle gel koş koş koş.
Nefes üf yapalım gel kızım.
Gel.
Üf yapalım anneannem gel.
Beraber yap.
Anne daha o yaşa gelmemiş bunlar ya.
Gel beraber yapalım gel. Gel beraber yapalım gel.
Üf yap teyzem.
Babaanneciğim gel.
Hadi. Gel.
Bir, iki, üç. Üf yap nefes.
Hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Bilmiyor ki üfleyince söneceğini çocuk.
Üf yap.
Tamam söndürdüm devam.
Tamam alkış.
Alkış.
Anne sen de hazırlan annem. Sen de hazırlan annem.
Bir yaşına girdi lan buna.
Oh! Mamaş mamaş mı mamaş.
Mamoş.
O zaman açma aşkım. Oraya koy.
Evet şimdi ablamdan çıktık. Bir dondurmacıya gidiyoruz. Bizim meşhur e, hep gittiğimiz dondurmacıya.
Bir düştü koca.
Annemleri de bir tattıralım istedik.
Bir düştü kaça.
Çünkü çok övüyoruz.
Şunu saksam dede.
Bir bakalım beğenecekler mi onlar da.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi yoldayız.
Dede yanlış saksımı
Efendim.
Annem beğenmeyecek.
yiyelim. Tamam mı?
Tamam aşkım.
Herkesin ağız tadı farklı.
Annem çünkü ne zaman bir şeyi övsek beğenmez.
Şekerim. Hayır öyle deme öyle.
Bence beğenecek.
Öyle deme oğlum. Niye öyle diyorsun?
Gerçekten beğenecek.
Ben şuradaki dondurmacıyı çok beğeniyorum.
Koyalım. Dede sen
Sen diyorsun ki
Evet orayı ben de beğeniyorum.
Tamam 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 koy aşkım.
buradan daha güzel diyorsun. Merak ettim şimdi.
Şurası değil mi?
Evet.
Evet ben de orayı çok beğeniyorum ama gerçekten orası buradan daha iyi bence de. Şimdi gidince
Ha, tamam.
Ya bu fabrikasyon.
göreceğiz.
Tamam mı?
He.
Orası adam kendisi yapıyor.
Hadi bakalım.
Hmm.
Bakalım beğenecekler mi?
Hani şey derler ya. Abi bir tane döner takıyor. Üçte bitince kapatıyor.
Oğlum dondurma konusunda ben anneni biliyorum yani.
Dede sen de geliyorsun dondurmacaya.
Nerede ne hangi dondurması? Evet ben de geliyorum.
Dede sen de geliyorsun dondurmacaya.
Evet ben de. Aha, baban ısmarlayacak.
Özgür bizi konuştu.
Giderken Özdilek'te yiyoruz dondurmayı.
Heh. Heh.
Mükemmel bir dondurma.
Makine dondurması.
Dede daha dondurmacaya gelmedik
Ben anlamam makineden elden
Şey değil mi şu?
değil mi dede?
bilmem. Hayır hayır.
Hayır canım hayır.
He.
Efendim aşkım söyle.
Hayır böyle aynı burası gibi işte şey
Söyle.
Daha dondurmacaya gelmedik değil mi?
kapların içinden veriyor.
Hayır daha gelmedi aşkım daha var. Biraz az kaldı.
Böyle meyvelerin parçacıkları var içinde. O kadar güzel ki.
Ama markası öyle Algida falan değil yani.
Hı.
Yani bir Yok belirsiz değil.
Belirsiz.
Bir marka var da hani ben hiç görmedim buralarda.
Hmm. Mado'nun dondurması da çok güzel mesela.
Ne?
Mado.
Ha, Mado, evet, Mado.
Zaten gelmek üzereyiz. Şimdi bakalım beğenecekler mi? O yorumları da alacağım.
Yok ilk önce Mado arkadaşım.
Anne sen neyli söyledin?
Tahinli söyledim.
Tahinli.
Dur bakalım deneyeceğim. Hiç yemedim.
Baba sen?
Ben çilek limon.
Yok ben tahin, karamel, çilek istedim.
Hmm. Özgür sen neyli istedin?
Sos istiyor musun anne?
Yok istemiyorum sos.
Oğlum benim limonu biraz şey olabilir. Biraz fazla olsun.
Bir tane çilek limon istiyoruz abi.
Limonu biraz fazla olsun diyor baba.
Limonu biraz fazla olsun.
Abi limonu iki top olsun, çilek bir top olsun.
Özgür sen neyli söyledin?
O çikolatalı istiyormuş annesi.
Gel aşkım.
Çikolatalı dondurma.
Gel aşkım. Annenin yanına otur istersen.
Gel yanıma otur. Baba getirsin.
Oraya mı otursun? Tamam.
Allah'ım ya.
Hmm, çok güzel.
Hı, dur alalım yorumu.
Çok güzel. Tahin. Şu tahinin şuradan tadına baksana hiç değdirmedim. Isır ısır azıcık.
Hmm, o karamel değil mi ya?
Ben de taş kadar çektim.
Geleceğim.
Güzel güzel.
Kızım. Düşeceksin.
Ay pardon.
Şaka yap.
Murat Özgür'ün iki olsun.
Sen ne istiyorsun?
Ben yarım 22 istiyorum. Varsa.
20 var mı abi?
Ben de çikolatalı istiyorum.
Tamam sana getiriyorum şimdi.
Güzel mi tadı?
Yok mu? Erişte var.
Ye bakayım. Nasıl baba?
Çok güzel.
Değil mi?
Şu limonun tadına bakacak mı?
O zaman limonla çilek var mı?
Aşkım.
Çilek var. Tamam limonla çilek.
<laughs> Limon. Ekşi mi? Aşk.
Evet eve geldik. Özgü Duru geçti olsa uyudu. Biz de böyle birazcık dizi izliyoruz. Ben de edit yaptım. Videoyu da öyle kapatıyoruz artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.